İtalya. İşte dostlar, İtalya'nın her anı, her karışı ilginçliklerle dolu bir ülke. İnanın bana bu içerikte çok keyif alacaksınız. Dünyanın en çekici ülkelerinden biri ve orada aklınıza gelecek her şey var. Zenginlik ve yoksulluk, sanat ve suç, geçmiş ve gelecek, yemek ve eğlence, umut ve pişmanlık, dans ve müzik, romantizm ve şehvet. Rönesans'ın doğduğu topraklar. Eğer bavulunuz hazırsa hem iyi hem de kötü yönleriyle unutamayacağınız bir İtalya serüveni sizi bekliyor. Avrupa'nın güneyinde Akdeniz kıyılarında yer alan İtalya, 60 milyon nüfusa sahip ve dünyanın en merak edilen ülkeleri arasında ilk sırada yer alıyor. Ülke 301 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle Türkiye'nin yarısından daha küçük bir alan sahip ve her birinin kendi başkenti, ekonomik sistemi olan 20 bölgeye ayrılmış durumda. 55 dünya mirasıyla gezegenimizde zirvede. Ancak burayı eğer tanımak istiyorsak önce Floransa'yı anlamalıyız. Çünkü Birleşik İtalya'nın temellerinin atıldığı ve Rönesans'ın devrime uğradığı şehir burası. Floransa ismi Flor'dan yani çiçek kelimesinden geliyor. Aynı şekilde şehrin armasında da çiçek motiflerini görebilirsiniz. Roma döneminde kurulan şehir bahar tanrısı Flora'ya adanmıştır. Hristiyanlıktan sonra ise insanlar eski inançlarını kolay kolay bırakmadıkları için bahar tanrısının yerini Meryem Ana aldı. Çünkü çiçek Hristiyanlıkla beraber artık Meryem'in sembolüydü. Şimdi bir binanın nasıl insanlığın dönüm noktalarından biri olduğunu görmek ister misiniz? 1436 yılında yapımı tamamlanan katedralin kubbesinde 4 milyon tuğla kullanılmıştır ve hala dünyanın en büyük tuğla kubbesidir. Brunelleschi tarafından tamamlanan kubbe Rönesans'ın en büyük devrimlerinden kabul ediliyor. Ayrıca katedralin en yüksek noktası 115 metredir ve bu nedenle yüksek bina inşa etmek yasaktır. Ancak bu devasa katedral kullanıma açıldığında Hristiyan dünyasının en büyük tepkisiyle karşılaşmıştır. İnsanlar çok şaşırmıştı. Çünkü dikkatle bakarsanız katedralin üst kısmında çeşitli kabartmalar göreceksiniz. Biraz daha yaklaşalım. En üst noktada Tanrı'yı sembolize eden bir kabartma var. Altında ise dini figürler değil, Leonardo da Vinci'nin de olduğu Rönesans sanatçılarının kabartmaları yapılmıştır. Tepkileri toplayan nokta da işte burada. Çünkü Meryem ve bebek İsa figürleri Rönesans sanatçılarının altında kalıyor. Gerçekten de dönemine göre cesurca bir hareket. Ayrıca şunu da eklemeliyiz ki katedralin inşaatı yaklaşık 150 yıllık bir süreç almıştır. Hemen karşısında ise bir vaftizhane var. 1401 yılında düzenlenen yarışmayı kazanan Lorenzo Ghiberti bu vaftizhanenin kapılarını yapma hakkını elde etmiştir. Rönesans için başlangıç tarihi vermek imkansızdır. Ancak 1401 yılında yapılan yarışmadan 10 yıllar sonra tamamlanan Doğu Kapısı bazı tarihçiler tarafından Rönesans'ın en büyük dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Tüm dünyayı değiştiren ve Avrupa'yı bugünlere getiren Rönesans'ın en önemli temellerinden biri ise burada atıldı. Michelangelo, Ghiberti tarafından yapılan bu kapıya Cennetin Kapıları adını vermiştir. Her ne olursa olsun bu sokağın bir zamanlar tüm dünyayı etkilediğini unutmayın.
Şu anda ise Birleşik İtalya'nın temellerini atan ve Avrupa'nın en önemli ailelerinden olan Medici ailesinin Floransa'daki saraylarından birini görüyorsunuz. Ninja Kaplumbağalar çizgi filminde temsil edilen dört büyük Rönesans sanatçısından Rafael hariç, Leonardo da Vinci, Michelangelo ve Donatello onların himayesi altındaydı. Bu nedenle Medici ailesi modern Avrupa'nın yaratıcılarından ve Rönesans'ın sponsorlarından kabul ediliyor. Ayrıca bir dönem Osmanlı'yla da sıkı bir ittifak halindeydiler. Hatta Fatih Sultan Mehmet'e Napoli'yi işgal etmesini dahi teklif etmişlerdi. Öyle ki ekranda gördüğünüz madalyon ailenin lideri Lorenzo ve Medici tarafından Fatih Sultan Mehmet'e hediye edilmiştir. Ön yüzünde Fatih, arka yüzünde ise iki atın çektiği Tanrı Mars'ın önderliğinde kazanılan zafer kabartmaları vardı. Mars'ın üzerinde durduğu taht ise Fatih Sultan Mehmet'in ayakları altında kalan Napoli tahtıdır. İlber Ortaylı'nın görülmesi gereken 5 şehirden biri olarak tanımladığı Floransa sokaklarından gezerken notaların mucidi olan Arezzo Guido Luchil'i görebilirsiniz. Evet, modern müziğin temellerinden biri de İtalya'da atıldı. Ancak Floransa sokaklarında sağlığınıza dikkat edin. Çünkü tıp dünyasında Stendhal sendromu, diğer adıyla Floransa sendromu olarak bilinen bir hastalık var. Bu sokaklarda her yıl yüzlerce kişi baş dönmesi, halüsinasyon, kalp çarpıntısı gibi rahatsızlıklarla doktora başvuruyor. Nedeni bulundu ve çok ilginçti. Çünkü insanlar şehri kuşatmış olan o muazzam sanat eserlerini yarattığı heyecana dayanamadıkları için hasta oluyorlardı. Düşünsenize, o kadar çok sanata maruz kalıyorsunuz ki bu zevk psikolojinize fazla geliyor. İşte Floransa öyle bir yer. Hepiniz telefonun mucidinin Graham Bell olduğunu biliyorsunuz. Ancak İtalya'da Graham Bell değil, Antonio Meucci. İtalyan mucit 1854'te telefona adını verdiği sesi önce elektronik dalgalarını daha sonra tekrar sese çeviren cihazı icat etmiştir. Telefonun ilk örneği olarak kabul ediliyor. Meucci'nin icadının krokilerini yolladığı Graham Bell ise telefonunu biraz daha geliştirip patentini aldı. Haziran 2002'de Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi telefonu Meucci'nin icat ettiğini kabul etse de Amerikan Senatosu karara katılmadığı için sonuç kesinlik kazanmadı. Ama belki de bir süre sonra ders kitaplarında Graham Bell adının yerine Antonio Meucci alacak. Ve o da Floransalı. Sıradaki durağımız ise İtalya'nın Moena köyü. Namı diğer Türk köyü. Köyde Türk yaşamıyor ancak 2. Viyana kuşatmasında yaralı halde köye sığınan ve sonrasında evlenen Hasan adlı bir Yeniçerinin çok sevilmesi üzerine Türk gelenekleri bir festival haline gelmiş. Her sene Ağustos ayında yerel halk mehter takımlarıyla, Türk bayraklarıyla, Türk kıyafetleriyle yürüyor. İsyankar ruhu dinmeyen Yeniçeri Hasan o yıllarda haksız vergi isteyen yöneticilere karşı Moenalı İtalyan köylüleri silahlandırır ve eğitir. Köylüler yerel yöneticilerin baskısında böylece kurtulur ve Hasan'a minnet borçlarını ödemek için ölümünden sonra bile onu unutmazlar. Hatta köye bir de büstünü yaparlar. Yolculuğunuzda Türk bayrakları ve Türkiye yazılarını karşılaşırsanız neredeyim ben demeyin. İtalya'nın Türk köyündesiniz demektir. İşte dostlar, İtalya'nın her anı, her karışı ilginçliklere dolu bir ülke.
İnanın bana bu içerikte çok keyif alacaksınız. Birçok masalsı İtalya şehrini detaylarıyla gezeceğiz ama önce ülke hakkında biraz konuşalım. İtalya kuzey ve güney olarak ikiye ayrılıyor. Başkent Roma'yı bir çizgi olarak kabul ederseniz ancak kuzeylilerle güneyliler arasında iki yabancı ulus kadar büyük farklar var. Kuzeyliler daha Avrupa'yı ve kurallara bağlıyken güneyliler ise bunun tam tersi. Hatta bir kuzeyliye soracak olursanız Afrika'nın Güney İtalya'dan başladığını söyleyeceklerdir. Çünkü onlar dakikliğe önem verirken güneyde trafiğin ortasında arabasını durdurup 10 dakika sohbet eden iki kişiye kimsenin korna dahi çalmadığını görebilirsiniz. Bu yaklaşım ekonomiye de yansıyor. Nitekim ülkenin hem ekonomik hem de eğitim merkezi olan Kuzey İtalya'da kişi başına düşen ortalama gelir güneyden 3 kat daha fazla. Asgari ücret ise bölgeden bölgeye değişmekle beraber 1000 euro ile 1800 euro arasında çeşitleniyor. Türk raporlarına göre ülkedeki yıllık enflasyon oranı %1.9. Hatta İtalya'da Zaman isimli YouTube kanalının yayıncıları 2020 yılında yaptıkları 59 euro 61 centlik alışverişin aynısını 2023 yılında da tekrarlamış ve 70 euro 11 sent harcamıştır. Arada korona salgını dönemi olmasına rağmen 3 yılda sadece 11 euro 50 centlik bir artış söz konusu olmuş. İtalya 597 milyar dolarla dünyanın 8. büyük ihracatçısı olmasına rağmen maaşlar ve ekonomi Avrupa'nın genelinden daha düşük. Buna rağmen asgari ücretli bir kişi hem senelik yurt dışı tatilini hem de gıda ve giyim ihtiyacını iyi seviyede karşılayabiliyor. Çünkü alım güçleri yüksek. Şimdi ise bir bakalım İtalyanlar genel olarak nasıl insanlar? Dünyada rahatlığın tanımını yapacak olsak İtalyanların ilk sıraya koymamız gerekir. Çünkü gerçekten rahatlar. Bazı şehirlerde pazartesi ve salı günleri yarım mesai yapılıyor. Hafta sonları zaten tatil, gün içerisinde ise büyük mağazalar dışında dükkanlar ortalama 3 saatlik bir dinlenme arası veriyor. Yunanların siesta, İtalyanların riposo dediği bu dinlenme saatlerinde ülke neredeyse ölüyor. Halk bu zaman diliminde evlerine giderek televizyon, yemek ve uykuyla vakit geçirdikten sonra ancak iş yerlerine dönüyorlar. Ve riposo zamanından sonra açılan iş yeri birkaç saat sonra mesai bitirip tekrar kapanıyor. Kuzeyde 2 saate kadar düşen riposo, güneyde sıcak aylarda 4 saate kadar uzayabiliyor. Bir İtalyanla mı buluşacaksınız? O halde vaktinde gelmesini beklemeyin. Akşam yemeği için plan yapıyorsunuz. İtalyan arkadaşınızın 9'dan hatta bazı şehirlerde 10'dan önce yemeğe oturmayacağına emin olabilirsiniz. Ve inanın bana 10 dakika sonra dünya yok oluyor deseniz yine de İtalya'nın çoğu yerinde kimseyi hareket ettiremezsiniz. Çünkü dertleri para kazanıp mal mülk biriktirmek değil, ortalama bir kazanç elde edip mutlu bir hayat yaşamak. Deniz, müzik, eğlence ve uzun süren akşam yemekleriyle geçen bir hayat. Bu durum sadece dinlenme saatlerini kapsamıyor. Genel olarak İtalya'da işinizi görmek için randevu almak zorundasınız. Sadece sağlık sektöründe ya da devlet dairelerinde değil. Kuaföre mi gideceksiniz? O halde günler sonrasını bekleyin. Arabanızın lastiği mi değişecek? Bazı şehirlerde 20 gün bekleyebilirsiniz. Acele etmenize gerek yok. Rahat olun. Ölmediniz ya, kimse sizin için değerli vaktini boşa harcamayacak. Tesisatçılar, terziler size hiçbir zaman bir günde dönüş yapmayacaklar. Bankalarda bile bir saatten daha az beklediyseniz şanslısınız demektir. Ve şaşırtıcı olan da şu, kimse bundan rahatsız değil.
Burada ikinci bir durum var, adı da insan haysiyeti. Bir restoran ya da mağaza çalışanına kendi elemanınız gibi muamele yaparsanız oradan kovulabilirsiniz. Çünkü müşteri kim olursa olsun o sıradan bir insan onlar için. Kimse sizin köleniz değil. Avrupa felsefesinin temel katmanlarından biri insan haysiyetidir. İsterseniz devlet başkanı olun ama bir garson azarlama hakkınız yok. Ülkedeki genç nüfus çok çalışmak ve kariyer basamaklarını tırmanmak için hayatlarını heba etmenin taraftarı değil. Nitekim evlilik yaşı erkeklerde ortalama 35, kadınlarda ise 32. Ve nüfus artış oranı da eksi 0.6. Yani yerel nüfus gitgide azalıyor. Böyle olunca İtalyan gençler hiç tanımadıkları akrabalarından bile miras kalabiliyor. Hal böyleyken neden çalışmakla hayatlarını harcasınlar ki? Bu rahatlık öyle bir seviyede ki 2022 verilerine göre İtalya'da 18-34 yaş arasındaki yetişkin erkeklerin yaklaşık %70'i hala ebeveynleriyle yaşıyor. İtalyanlar ve Türkler hem coğrafi olarak hem de kültürel olarak benzer toplumlar olarak kabul edilse de Türkiye hakkında insanlar pek de bilgi sahibi değil. Daha net bir ifadeyle ilgilenmiyorlar. Çünkü İtalyan ya da Avrupalı değilseniz başka bir dünyanın insanı olarak görülüyorsunuz. Burası ise İtalya'nın bir başka harika şehri Venedik. Venedik şehrini oluşturan ada sayısı. Gondollarıyla ünlü İtalya'nın Venedik şehri su kanallarıyla ayrılmış 118 tane adadan oluşur. Bu adalar 400'den fazla köprüyle birbirine bağlanır. Çamurlu bir zemine sahip 1500 yıllık şehirde yerleşim yerleri suyun altına çakılan ahşap taşıyıcı kazıklar üzerine kurulmuştur. Ayrıca şehir her yıl yaklaşık 2 milimetre kadar daha suya batmaktadır. Muazzam şehirleri, sanat dolu yolları, hikayelerle örülü sokakları, eğlenceli insanları, lezzetli yemekleriyle dünyanın en çekici ülkelerinden biri İtalya. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.